İpsala Belediye Başkanımız Mehmet Kervan'la beraberiz.
Değerli güreşseverler, kıymetli konuklarımız, yağmur yağınca karıncalar kaçar taş altına.
Başkanım, gerçekten bugün hava güzel. Etkinlik var, festival çok güzel. Katılan ağalarımız iyi, güreşlerimiz de şu anda devam etti.
Görmüş olduğunuz koç yiğitlerimiz güreş yapacaklar. İpsala Ali Pehlivan er meydanında baş altına.
Ee, benim için Kel Aliço mezarında ziyaret ettik. yirmi yedi yıl Kırkpınar'da baş pehlivanı yapan bir pehlivanın organizasyonundayız.
Başaltı pehlivanlarımıza şöyle coşkulu bir moral alkışı istiyoruz.
Ee, neler dersin organizasyona, güreşlerle ilgili başkanım?
Alkışlar sizden, güreşler onlardan. Allah Allah illallah Muhammedun Resulullah.
Öncelikle bugün on iki Eylül, tarihimizin kara bir lekesi.
Başaltı pehlivanlarımıza alkışlarla diyelim maşallah, Allah versin.
O yönden tarihimiz böyle uygunsuz bir tarihe denk geldi ama böyle uygunsuz bir tarihte Kel Aliço'yu anma güreşlerini bu er meydanından yapmak istemezdik. Bunlar bizim elimizde olmayan ve Güreş Federasyonu'nun belirlediği tarihlerdir bu tarihler. O vesileyle ben bu kara tarihimize leke düşmüş bu on iki Eylül'ü esefle kınıyorum. Allah bu şekilde bir daha ülkemize bu tür e, darbeleri yaşatmasın. İkinci olarak da bugün ilçemiz için çok önemli. Çünkü yirmi yedi yıl hiç yenilmeden, ara da vermeden böyle tarihe geçmiş Kel Aliço'yu mezarı başında andık ve biz bu meydanlarda onu anmaya devam edeceğiz. Bu güreşlerin devamlılığında, bu güreşlerin yapılmasında kuracağımız İbrahim Girgin de Allah rahmet eylesin. Rahmet ol, rahmetli olmasaydı bugün burada olacaktı. Hep beraber olacaktık. Ağalığı devam edecekti. Maalesef Allah onu sevdi ve huzuruna davet etti. Bizler de onu da Kel Aliço'yu yaşatmak için mücadele vermiş bir ağamızı bundan sonra iş bize düştü. Biz de onun anısını yaşatacağız. Ve bugün ismini de Kel Aliço'yu ve İbrahim Girgin'i anma güreşleri diye bu şekilde yazdık. Davet ettik misafirlerimizi. Meydanımıza gerçekten de Kel Aliço'ya, İbrahim ağamıza yakışır şekilde düzenledik. Güreşçilerimizin hepsini Kırkpınar'da güreşmiş ve değerli beş baş pehlivanlarımızı ağırladık. Bu vesileyle güreş severlerimizi bu meydanında, er meydanımızda en iyi şekilde ağırlamakta mutluluk duyuyoruz. Oğuz baş pehlivanımız da elin üzerine düşen her türlü yardımı, desteği, ağalığını yapıyor.
Minik iki boyun puanlama saatiniz gelmiştir. Minik iki boyun puanlama saatiniz gelmiştir.
Kendisine bu ekranları başında bizi izleyen seyircilerimizin huzurunda teşekkür ediyorum.
Evet. A tribünün arka tarafında canlı yayın aracımız var.
Biz var olduğumuz sürece de bu güreşlerin yapılmasında, devamlılığında her zaman İpsala Belediyesi olarak yanında olacağız ve Kel Aliço'yu, İbrahim Girgin'i anmak için her yıl bu güreşleri bu meydanda yapacağız.
Oralarda lütfen işi olmayanlar dolaşmasınlar.
Yani ben e, ilçeye ilk kez geldim. Buradan Balkanlara gittik. Gelip geçiyorduk. İlçeyi beğendim. Çok güzel sokakları, caddeleri gezdim. E, sabah erken geldim. Gerçekten e, Kel Aliço'ya yakışır bir ilçemiz var. Yakışır bir güreşler oluyor. Ben Oğuz ağamızı da çok seviyorum. Sağ olsun güreş ağalarla geldiği için görüyoruz, röportajları yapıyoruz.
Değerli güreşseverler, altmış tarihi
Yani bu genç ağamız da güreş ağasına yakışmış bir ağa olmuş.
Tabii.
Kırkpınar'da cazgırlık anlamında destanlar yazan efsane baş cazgır Şükrü Kayabaş'tan geçtiğimiz yıl biliyorsunuz Serhat şehri Edirne'de bayrağı devraldık.
Çünkü aşk ile çalışan yorulmazmış. Oğuz ağamız meraklı, isteyerek, severek yapıyor bu işi ve yakışıyor da. Ve bu konuda kendisi de hevesli.
Şu an Kırkpınar baş cazgırı olarak er meydanlarında görev yapıyoruz.
Biz bu işte heyecanlanan herkesi desteklemeye devam edeceğiz.
Bu anlamda değerli ağam Sayın Oğuz Erdinç
Ve bu yılda inşallah ağalığa yine ikinci defa devam edecek.
ağalık tesbihi olarak bize de cazgırlık tesbihini takdim ediyor.
O vesileyle biz bu meydanların daha güzel olması için belediye olarak üzerimize düşen görev neyse yapacağız.
Değerli ağam Oğuz Erdinç'i şöyle coşkuyla alkışlıyoruz. Nazik düşüncesinden dolayı şükranlarımı sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
İşte güreş meydanı, yeşil alanlar, hemen yan tarafımızda göletimiz var, havuzumuz var ve bunun yanında iki bin kişilik otopark yaptık. Ee, hemen üst tarafta e, sanatçılarımızın olduğu bir güzel mekan oluşturduk. İşte bunun yanında yine standlarımız, tarım aletlerinin sergilendiği standlar var. E, ve bugün gerçekten de ilçemiz için önemli ve hasadını yaptığımız çeltiğimizin de bugün Tarım Bakanımız tarafından ilk hasat yapıldı. Onu misafir ettik. Açılışta çarşamba günü İçişleri Bakan Yardımcımız Sayın Bülent Turan'ı ilçemizde ağırladık. Yani Ankara'nın gücünü İpsala'ya hissettirmeye devam ediyoruz. Bu şekilde Sayın Tarım Bakanımızdan ricada bulundum ve inşallah bu mekanı, bu alanı iki defa yılda olmak üzere Uluslararası Tarım Fuarı gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Bak, bakanımızdan destek istedik, dedi hep birlikte çalışalım. Sayın Valimiz de bu konuda desteklerini vereceğini söyledi. iki bin yirmi altı yılında bu alan inşallah tarım fuarımız, Balkanları da işin içerisine alarak bir ilkbaharda bir sonbaharda olmak üzere iki defa yapacağız. Daha genişleteceğiz, daha büyüteceğiz. İpsala Belediyesi olarak üzerimize düşen görev neyse İpsala'nın çeltiğini, pirincini tanıtmak, İpsala'yı tanıtmak için her şeyi yapmaya hazırız.
Evet, yine komşu ülke Yunanistan
Ben çok e, il ilçe gezerim. Bir, e, bir yirmi beş yıldır bu program yapıyorum ama bizim YouTube kanalı Erzurum Olur T V.
İskeçe'den er meydanımıza teşrif eden İskeçe Belediye Başkan Yardımcımız Sayın
Ben ilçenin içine, ilçeye girdiğim anda derim ki buranın belediye başkanı çalışıyor, buranın belediye başkanı çalışmıyor.
Cem Salioğlu şu anda er
Evet.
Girer girmez sabah dedim ki Ferit Bey'e, e, başkan çalışmış, gerçekten güzel bir ilçe.
meydanımızda. Değerli başkan yardımcımıza hoş geldiniz diyoruz. Sağ olsunlar, var
E, Çalışmışsınız. Çok teşekkür ederiz. Güreşlerimiz de çok iyi gidiyor. Özellikle bize röportaj vereceğiz için çok teşekkür ediyoruz. Buradaki güreşçilere de başarılar diliyoruz. Son olarak ne dersin başkanım?
Tabii ki burada iki yüzün üzerinde bir güreşçimiz var. Gerçekten de çok heyecanlıyız. Baksanıza her taraf güreş, e, yani güreşçilerimiz de. E, meydan dolu, e, ağalarımız burada. Gerçekten biz çok mutluyuz. İlgi alaka var ve bu işi de severek yapıyoruz. Tüm güreşçilerimize de başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz başkanıma. İnşallah seneye de gelip burada çekmek nasip olur diyoruz. Burada röportajlarımız devam ediyor.